Herkese selamlar. Bugün birlikte GraphQL Sizma Testi videolarımızın üçüncüsü olan Finding a Hidden GraphQL Endpoint videosunu çekeceğiz. Bu videoda bizden istenen gizli GraphQL endpoint'ini bulup bu endpoint'te olan introspection korumasını bypass edip içerideki Cardos kullanıcısını silmemizi istiyor bizden. O halde hadi lab'ı başlatalım. Lab'ımız açıldı. Gördüğünüz gibi burada bazı sekmeler var. Burada main page'de Burp'e gidip oradaki isteği tutmak istiyorum. Repeater'a attım. Burada bazı GraphQL endpoint'lerini denememiz lazım. Bunları ben nereden buldum? Portswigger'ın eğitimlerinde bulunan en çok kullanılan endpoint'lerin ismi burada yazıyor. Bunları tek tek denememiz lazım. Send ettim. Not found hatası veriyor. A P I'yi aldım. Yolladım. Bakın, query not present. Query bulunamadı gibi bir hata geldi karşımıza. Demek ki burada bir query girebiliyoruz buraya. Bunu girmek için query parametremi yollayıp eşittir deyip Voyager GraphQL diyorum. Bakalım çıkarsa. Evet, ilk çıkan linke gittiğimde burada GraphQL mantığını visualize edebiliyoruz kendimiz. Ancak ben burada change schema deyip introspection'a geldim ve kopyaladım bunun query'sini. Burp'e gelip bunu decoder'da decode ettim. Altta decode edilmiş halini kopyaladım. Repeater'da benim query'min yanına U R L encode olarak koydum. Bakın, burada U R L encode yaptık. Ardından request'imi send ettiğimde bana GraphQL introspection is not allowed but the query contain. Query'miz şema veya type içerdiği için bunun bu bypass işlemi gerçekleşmedi. Bunu nasıl bypass edebiliriz? Tekrar decoder'a geldim. Benim introspection query'mde şu şema aslında bu bypass yönteminde koruma şekli şu stringler yan yana gelirse buna izin verme anlamında. Peki ben burada bir parantez aşağı alırsam ne olur? Yeni encode'umu aldım. Repeater'da burayı silmem lazım. En son yere geldim ve yeni payload'umu yapıştırdım. Bakın, artık tüm parametrelerimi, variable'larımı görebiliyorum burada. Bunu alıp save item diyorum. Adını da test nokta json koydum ve save ettim. Önceden varmış. Bunun üstüne yazdım. Şimdi gelip bu test nokta json'un yolunu kopyalıyorum. Burada birlikte yapalım. Properties diyorum.
Aldım. Ardından InQL Scanner'a bunu veriyorum. Tabii daha bitmedi. Bunu da koyuyoruz. Enter dedim. Test dokümanımız çıktı. Mutation query. Buradan query'leri okuyacağız birlikte. Bakın, bir delete organization user var. Bir de get user query'si var. Önce user get'i almak istiyorum. Kopyaladım. Decoder'a geldim. Koydum. Bir numaralı user'ın kim olduğunu öğrenmek istiyorum. Decode edilmiş halini kopyaladım. Repeater'da ve send ettim. Bu kullanıcımız administrator'mış. Peki ben burayı alıp iki yaparsam, ikide Carlos mu var acaba? Tabii böyle değil. Decoder'dan almam lazım. Repeater send ettim. Winner çıktı bu sefer de. üç diyelim. Bunu intruder'da da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak bu sefer çıkacağını düşünüyorum. Evet, üç numaralı kullanıcımız Carlos. Peki üç numaralı kullanıcıyı nasıl silebilirim? Bakın, burada da başka bir query'miz var. Kopyaladım. Decoder'a geldim, yapıştırdım. I D'ye üç yazıyorum. Alttan decode işlemini yaptım. Kopyaladım. Gelip tekrar buraya yapıştırdım. Şu anda hatta lab'ı da arka planda açayım. Lab'ım burada. Burp'ümü açtım. Send ettim. Ve gördüğünüz gibi lab'ımız çözülmüş oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yeah.